Kanal D'nin reyting rekortmeni dizisi Yargı'nın Pınar Denizi Etiler'de bir mekan çıkışı magazincilerin sorularını yanıtladı. Magazinciler sordu, sevgiliniz Kaan Yıldırım'ın dizisi tutmadı, yayından kaldırıldı diye. O da sevgilisiyle gurur duyduğunu söyledi. Bazen bazı işler çok emek verilmesine rağmen olmayınca da olmuyor dedi. Oyunculukta böyle şeyler oluyor dedi ve eşiyle gurur duyduğunu söyledi. Hakikaten de oyuncuların da işi zor. Bazen çok güzel işler yaparsınız ama yerini bulmayabilir. Aslında baldızı abisine, abisini yengesine, uşağı bahçıvana, bahçıvanı uşağa aşk yaşatsalardı o reytingler tavan olurdu, biliyorsunuz değil mi? Aynı evin içerisinde aile fertlerinin abisinin karısına baksaydı, amcası yeğenine tecavüz etseydi bal gibi izlenirdi, reyting patlardı. Normal şeylerin biz de izlemiyoruz ana.